Sevgili öğrenciler, iyi günler. Bugün sizlerle beraber osilaskopta frekans ölçümü yapacağız. Düzeltmem gerekiyor. Analog osilaskoplar frekansı direkt olarak ölçemezler. Periyot ölçerler. Bizler periyot üzerinden de frekansa geçeriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bugünkü derste bunu öğreneceğiz. İyi seyirler diliyorum. Sevgili öğrenciler tekrar merhaba. Şimdi Proteus programımızı açtık. Ekranıma bir tane alternatif akım kaynağı çağırıyorum. Alternatör çağırıyorum yani kısacası. Alternatörümden çıkan sinyali ölçebilmek için de bir tane osilaskop kullanacağım. Osilaskopumu da gördüğünüz gibi alternatörüme bağlamış oldum. Alternatörümün diğer ucunu da ground'a çekiyorum. Devremiz bu kadar. Şimdi biz alternatörün içerisindeki değerlere bakalım. Frekansımızı 1 kHz'e çektim. Genliğimiz de 6 volta kalsın ve devremizi bir çalıştıralım. Ekranda sinyalimi bir göreyim. Kullanmayacağım sinyalleri yani kanal C'yi, kanal B'yi ve kanal D'yi off'a çektim. Sadece sarı sinyali kullanacağım. Onu da ortalıyorum. Evet, ortaladım. Sinyal genlik olarak çok küçük. Genliğini biraz büyük göreyim. Ve frekans olarak da çok sıkışık. Onu da biraz şöyle açalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bir alternatif akımın tanımını yaparak başlayalım. Alternatif akım ortalama değeri 0 olan her akım alternatif akımdır arkadaşlar. Şimdi biz burada frekans ölçeceğimizi söyledik ancak ekranda bir tane analog osilaskop var. Analog osilaskoplar frekansı ölçemezler, periyodu ölçerler. Periyotla frekans arasında bir ilişki var, bir hesaplama var. Şimdi onu görelim. Öncelikle biz periyodun bir tanımını yapalım. Periyot yani frekansın zaman olanla ilişkisine verdiğimiz isimdir. Kısacası tam bir sinyalin oluşması için gerekli olan zamana biz periyot adını veriyoruz. Arkadaşlar periyodun birimi saniyedir.
Birimi saniyedir. Peki osilaskopumuz periyodu ölçüyor. Bunun frekansla ne ilişkisi var? Frekans dediğimiz ise frekans da önce birimini yazalım. Birimi hertz'tir. Frekans ise bir saniyede meydana gelen salınım, biz buna tam sinyal diyelim, sayısıdır. Bunun da birimi hertz'tir. Evet, bu iki tanımı öğrendik. Peki frekansla periyot arasında nasıl bir ilişki var, bunu görelim. Şimdi buradaki ilişkimiz şu şekilde gerçekleşiyor. Biz frekansı bulmak istiyorsak önce periyodu bilmemiz lazım ve matematiksel olarak şu işlemi yapmamız lazım. Yani önce periyodu buluyoruz. Onu 1'e bölüyoruz ki buna tersini almak denir. Çıkan sonuç frekansı verir. İşte analog osilaskoplar şu hesaplamayı yapamıyor. Dijital osilaskoplar ise bu hesaplamayı kendi içinde yaptıkları için ekrana frekansı otomatik olarak gösterebiliyorlar. Yalnız onlar da ölçme yapmıyor, hesaplama yapıyor. Biz periyodu ölçeceğiz ve bu formülü kullanarak frekansımızı hesaplayacağız. Ben şimdi yine Proteus ekranıma dönüyorum. Sinyalime döndüm. Peki periyodu nasıl ölçeceğiz? Periyot, yatay kare sayısı, tam bir sinyalin oluşması için gerekli olan yatay kare sayısını time division düğmesinin gösterdiği değerle çarpılarak bulunur. Ne demek istiyorum? Şimdi arkadaşlar ekranımıza bir bakalım ve belirli bir başlangıç noktası alalım. Bu başlangıç noktasının kendisini tekrar ettiği iki nokta arasındaki yatay kareleri sayacağım. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Başlangıç noktam, kursöre dikkat edin. Başlangıç noktam şurası olsun. Sinyalim yükseliyor. 90 derece yükseldi. 180 derece yükseldi. 270 derecede düştü. Ve tekrar 360 derecede arkadaşlar devresini tamamladı. Bundan sonra sinyal başladığı noktayla kendini tekrar ediyor. İşte şu noktayla, geldiğim son noktayla, kursörümün bulunduğu bu kareyle başlangıç kare arasındaki yatay kareleri bilmem lazım. Sayıyorum: 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yatay kare var. Bu 5 yatay kareyi time division düğmesinin gösterdiği değer ile çarpacağım. O da 0.2. Şimdi öyleyse Önce ben şunu siliyorum. Periyodu hesaplıyorum. 5 kare çarpı time division'ın gösterdiği değer 0.2 saniyeydi. Evet. Bunu çarptığım zaman ben periyodu 1 elde ederim. Şimdi bir daha bakalım. 0.2 küçük m yazıyor. 0.2 milisaniyeymiş. Yani biz bunu milisaniye olarak yazıyoruz. Peki o zaman oradaki dönüşümü de yapmam gerekecek. 5 çarpı 0.2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Hocam 10 üzeri eksi 3 nereden geldi? Arkadaşlar 10 üzeri eksi 3 demek 1 milisaniyenin saniyeye döndürülmüş halidir. Yani biz buradaki dönüşümü saniye cinsinden yaparsak birimi periyodu da saniye olarak hesaplamamız gerekir. Hesaplamış olacağız. O nedenle buradaki işlem bizim saniyeye dönüştürmemiz gerekiyor. Biz 5 ile 0.2'yi çarptığımız zaman 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 saniye bulmuş oluruz. Bizim için periyodumuz budur. Yani bu ne demek? Şimdi bir daha Proteus ekranına dönelim. Sinyal bu noktadan başlayıp şu noktadan geçip şu noktadan geçip tekrar kendini tekrar ettiği nokta arasındaki geçen süre 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 saniyeymiş. Bu kadar hızlı kısacası. Periyodu bulduk. Peki ama biz periyodu bulmak istemiyorduk. Frekansı bulacaktık. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada gene bir hesap yapacağız. Frekans eşittir. Daha önce söylediğim gibi 1 bölü T formülüyle buluyorduk. 1 bölü T. Peki o zaman devam edelim. Frekansımızı hesaplamaya. Verilenleri yerlerine yazalım. 1 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Peki devam ediyorum. Eşittir. Şimdi arkadaşlar paydadaki üstel bir sayıyı paya aktardığımız zaman üstel sayı işaret değiştirir. Ne demek istiyorum? 10 üzeri eksi 3 yukarı çıkacak. Evet. 1 çarpı 10 üzeri artı 3 oldu.
Evet. Aşağıda da 1 kaldı. Bu sinyalimiz bizim 1 çarpı 10 üzeri artı 3 Hertz olarak karşımıza çıkar. Bunu büyütemedim. Evet. Bir sinyalimiz bulduk. Bu da 1 kilohertz'dir. 1 çarpı pardon 1 kilo hertz'tir. Gerçekten de bulduğum bu 1 kilohertz'lik sinyal Proteus'ta, bakın arkadaşlar, simülasyonu durduralım. 1 kilohertz hesaplamış olduk. Gördüğünüz gibi. Ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi bu birinci örnek olsun. Şimdi örneği biraz değiştirelim. Mesela frekansımızı 50 Hz yapalım. Şimdi frekansımız 50 Hz olunca ne olacak? Ona beraber bir bakalım. Sinyalimiz değişecek tabii ki. Gördüğünüz gibi sinyalim değişti. O yüzden sinyali biraz sıkıştırmam gerekiyor. Sinyali biraz sıkıştırdım. Evet, şöyle iyidir. Şimdi biz burada öncelikle tam bir sinyali bulmam lazım. Ekrana sığıyor mu, sığmıyor mu ona bakacağım. Evet, ekrana sığıyor. Nereden başlayacağım? Şuradan başlayacağım ve kendini sinyal şurada tekrar ediyor. Bunu hesaplayacağız. Beraber yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kare. 10 kare çarpı 2 milisaniye. Hemen yapalım. Şurası 10 kare oldu. Şurada da noktası yok. 2 milisaniye oldu. Bu da bizim karşımıza arkadaşlar, şu satırı silmeme, yazmama gerek yok. Evet. Bu da 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 saniye yaptı. Yani 20 milisaniye yaptı kısacası. Ve ben bunu buradaki formüle yerine koyuyorum. T eşittir 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 saniye. Yukarı 10 üzeri artı 3 olarak çıkardım. Şurayı da siliyorum. Aşağıda benim 20'm kaldı. Evet, bu işlemi beraber yapalım şimdi. Hemen rasyonel sayıya dönüştürüyorum. 1 çarpı 10 üzeri artı 3 demek 1000 demektir. Aşağıda da 20 vardı. Evet, 1000 bölü 20 oldu kısacası. Buradan devam ediyorum. Bu sayı 100 bölü 2 yapar. Sıfırları götürdüğümde.
100 bölü 2 yapar. Bu da 102'ye böldüğüm zaman 50 Hz'i bulmuş olurum arkadaşlar. Bakalım gerçekte sinyalde 50 Hz var mı? Simülasyonu durduralım. Gördüğünüz gibi 50 Hz sinyalimi ne yapmış oldum? Ölçmüş oldum veya hesaplamış oldum. Ama tekrar etmek istiyorum. Doğru Türkçe kullanacak olursak analog osilaskoplar periyodu ölçerler. Biz periyodu önce ölçtükten sonra şu hesaplamayı yaparak, buradaki hesaplamayı yaparak frekansı bulabiliriz arkadaşlar. Dersimize gelmeden önce bu videoyu seyrederseniz derse hazır bulunuşluğunuzu artırmış olursunuz. Dolayısıyla daha verimli bir ders işlemiş oluruz. Ben size iyi seyirler diliyorum.